Merhabalar, Tarsus'ta Yarenlik Meydanı'nın tam ortasındayım şu anda. Ee, burada bulunmamın sebebi dikkatimi çekiyordu uzun zamandan beri. Burada bir e, Tarsus sokak lezzeti var. Öğleden sonra buraya geliyor arkadaş Orhan Usta. Burada iş mumlu çörek satıyor. Çöreğin öbür ismi Arap çöreği. Birazdan kendisiyle konuşacağız. Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, merhaba, sağ ol.
İsminizi alabilir miyim?
Adım Orhan.
Orhan Ustam.
Evet.
Bu çöreğin adını bir de sizden duyalım.
Ya bu genelde hep e, kokulu çörek derler, Arap çöreği derler, işmum derler.
Kokulu çörek. Arap çöreği. Bir de iş mum. Sebebi ne bu iş içeri, içeriğindeki maddeden dolayı mı iş mum diyorlar?
Tabii baharatından dolayı.
Ha, kaç türlü baharat var içinde?
Çünkü yedi tür baharat var bunun.
Yedi türlü baharat var.
Tabii yedi tür e, rengini veren zerdeçaldır zaten bu bildiğimiz şeyler.
Evet. Şöyle de, evet.
Ondan sonra e, süt ve yağla yoğruluyor.
Ha, içinde süt var, yağ var, yedi türlü baharat var.
Tabii süt. Tabii.
Peki bu çörek eski bir Arap geleneği değil mi herhalde?
Tabii.
Ee, onlar herhalde bunu özel günlerde mi yapıyorlarmış? Ben öyle bir şey duymuştum.
İşte özel günler şöyle, e, mesela birinin hayrı olur ona dağıtırlar. Veyahut da bayramlarda dağıtırlar.
Bayramda da hayır olsun diye, evet.
Evet.
Siz işinize devam edin bu arada. Ben de görüntülemek istiyorum. Renginin bu şekilde olmasının sebebi baharattan kaynaklanıyor değil mi?
Baharat Evet.
Rengi de oldukça güzel.
Bu
Ee, siz buraya her gün bu saatlerde mi geliyorsunuz?
birden sonra gelmeye çalışıyoruz, buradayız.
Toplam kaç tane satıyorsunuz akşama kadar?
Vallahi işe göre belli olmuyor ama üç tava ama dört tava hiç belli olmuyor.
Hı. Bir de e, Tarsus'ta e, bunu biz fazla göremiyoruz satış yerlerini. Çok az yer görüyoruz. Siz bir de bunu evde yaptırıyorsunuz değil mi?
Evet. Ev, ev, ev yapımı, evet, eşimle beraber yapıyoruz.
Eşinizle, eşinizle beraber yapıyorsunuz. Ev yapımı, iş mumlu çörek, Arap çöreği.
Evet, bunu rahmetli annemizden öğrendik bunu.
Ee, evet.
Yıllar öncesinde. Biz de dedik bir karar verelim, ne yapalım diye. Buna karar verdik.
O geleneği devam ettiriyorsunuz.
Devam ettiriyoruz, evet.
Yani Tarsus'ta insanların genelde bildiği bir çörek. İş mumlu çörek, Arap çöreği.
Tabii tabii.
Genellikle bu çörek e, çayın yanına gidiyor değil mi herhalde?
Ekseri çay.
Öğleden sonra.
E, ikindi veya sabah.
İkindin.
Nasıl, nasıl isterseniz yani.
Evet. Şimdi Orhan Ustam hemen hemen her gün burada. Belli olmuyordur günleri. Ee, burada bulunuyor.
Ya şöyle.
Öğleden sonra, birden sonra burada.
Birden sonra buradan bir sipariş oldum ona E, dönüyoruz, yapıyoruz.
Evet.
Eve yetiştiremeyiz çünkü. Siparişe yapmamız, yapmak zorundayız. Müşterinin verdiği siparişi.
Evet.
Ona göre kendimi ayarlıyorum. Eğer çıkma durumum varsa çıkıyorum. Çıkma durumum yoksa fazla istedikleri zaman fazla yapıyorum. Az istedikleri zaman da normalde işe çıkıyorum.
Evet. Ustam bir de e, merak edenler için sor, e, bunu sormak istiyorum ben.
Sipariş yok.
Bunun tanesi ne kadar?
Tanesi şu anda e, beş lira.
Tane.
Normal, normalde bunun maliyeti dört liranın üstünde.
Evet. Evet, simitin bile beş lira olduğu dönemde böylesine zengin aromalı bir çöreğin beş lira olması gayet makul.
Evet, evet, evet.
Bu zamanda evet.
dört, dört liranın üstünde maliyeti var. Şu anda bunun yedi lira olması lazım.
Evet.
Yani biz hani e, insanları böyle görüyoruz.
Evet.
Alım gücü az olduğu için hani ins- e, nasıl diyeyim, nasıl anlatmaya çalışayım. Bunlar mısır mı? Yok abi, bu un. Normalde beyaz undan yapıyoruz da baharattan dolayı sarı.
Evet, şöyle şurada görüntülemek istiyorum ben. Görüntü gerçekten çok güzel.
Ya.
Evet, yani yine güzel bir iş yapıyorsun şu anda. Ee, biraz önce öğrendim. Ee, Orhan Usta daha önce müzisyenmiş. Ama bu işi de eşi uzun zamanlar yaptığı için eşiyle şu an birlikte yapıyorlar. Ve Tarsus'ta belki de unutulmaya yüz tutan bir gelenek yaşatılmaya devam ediliyor.
Teşekkürler abi. Sağ olun.
Ustam bu çörek e, nasıl güzel gider? Taze mi gider, bayat mı gider mesela sorsam?
Şimdi kimi tercih meselesi. Mesela şimdi fırından çıktığında ya, ya işte ılığından veya tazesinden ver derler.
Evet.
Onu veririz. Ha, bu aslında nasıl yenir? Kaldıkça daha güzel olur.
Kaldıkça daha lezzetli oluyor yani.
Daha lezzetli olur.
Peki bunu piştiği fırın e, evdeki evdeki fırın mı? Dışarıda?
Tüp, yine normal sanayi tüplü fırında pişiriyoruz.
Ha, tüplü fırında pişiyor. Evet.
Evet.
Ustam bunun hamurunu hazırlaması nasıl bir şey? Biraz zor oluyor mu?
Tabii zor.
Yani uzun sürüyor mu hazırlamak?
Ee, hamur makinesi yok. Elde tabii tabii. Şimdi normal e, hamur yoğurur gibi değil bu. Özleşene kadar yoğurmak lazım bunu. Bir şimdi önce sütle toparlıyorsun hamuru.
Ha, hamurda süt de var. Evet, onu da söylemiş oldum.
Tabii sütle, su yok.
Evet.
Bir süt kullanıyoruz burada. Gerçeği konuşmak.
Hiç hiçbir su kullanmıyorsunuz.
Su kullanmıyoruz.
Yani bu şimdi hamur içinde sadece süt var.
Süt var tabii.
Hiç su yok.
Pahalı olduğu halde, pahalı olduğu halde bir süt koyuyoruz biz bunun içine.
O da güzel bir ayrıntı. Evet. Evet.
Yani onu toparladıktan sonra ondan sonra yağını döküyorsun.
Evet.
Yani şuna benim e, kullandığım yağ üç buçuk litre gidiyor. Rahat.
Maliyeti yüksek bir çörek aslında.
Maliyeti yüksek.
Hazırlaması zor.
Tabii önce bir leğene normalde altı yüz liraya, altı yüz elli liraya mal ediyorduk. Şu anda e, bir leğene bin üç yüz bin dört yüz liraya buluyor.
Evet.
Yani malzemesi pahalı olduğu için. Yani şimdi niye diyeceksin mesela hani şunu e, müşteriye alıştık, hoş geldiniz.
Evet.
beş lira abla. Tabii.
Evet, Orhan Ustam Tarsus'ta Yarenli'nin ortasındaki meydanda hizmetini yapıyor. Yani işte boşlu bir maşallah. İnsanlar biliyor Orhan Usta'nın lezzetini. Gelip buradan alışverişini yapıyorlar. Evet, Tarsus'ta bin sekiz yüz yıllardan beri yerleşik Arapların getirmiş olduğu bir lezzet, bir gelenek, işmumlu çörek, Arap çöreği diye de adlandırılıyor. Bu çörek e, ayçiçek yağıyla yapılıyormuş. Dediğim gibi içinde yedi türlü baharat var. İşmumlu baharattan da bahsediliyor.
Arap çöreği mi diyorsun ha? Arap çöreği mi diyorsun?
Merhaba, afiyet olsun.
Arap çöreği.
Ee, bu çöreği e, herhalde uzun zamandır alıyorsunuz değil mi?
Valla böyle yarına çıktığımızda alıyoruz. Çünkü bu arkadaş çok güzel yapıyor.
Evet.
Artı Tarsus'ta bundan başka yapan da yok.
Yani azaldı yapanları. Ben de hiç pek görmedim Tarsus'ta.
Yok, ben geçen
Vallahi
Bir iki pastane yapılıyormuş herhalde ama
sene hiç unutmayacağım o şeyi.
pastaneyi bilmiyorum ben.
bu şekilde evde yapılan bir yer yok yani.
Genç.
Ha yok.
Ev lezzeti.
Ha, en lezzetli bu arkadaş yapıyor.
Ya bunun için.
Evet, bu da Tarsus'taki eski Arapların getirmiş olduğu bir gelenek Tarsus'ta.
Ha. Heh, bravo.
Farklı bir e, çörek.
Evet. Arap
Gerçekten
Arap mesela
yeri.
güzel. Yani şöyle bir hafta sonu veya hafta içi
ben
Evet.
beş çayın yanında e, güzel giden bir çörek değil mi yani?
Evet, evet. Evet.
yani
Simitten daha da gönüllü diyebiliriz hatta.
Simitten güzel ya. Hani vitaminli daha sonra.
aslında ilk haram zarı.
Evet, içindeki baharatlar da farklı baharatlar varmış.
Evet. Tabii, tabii. Tabii.
Evet.
Yani hoşumuza gidiyor işte.
Rahmetli annemiz böyle gevrek gevrek yapar.
Arkadaş da ee, çok yedim dedi. Yemek yedim deyince sonra da ısmarlayacaktım.
Oldukça da doyurucu herhalde değil mi?
He, doyurucu.
<laughs> Aynen.
He.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim. Evet Orhan Ustam.
Efendim.
Ee, burada çok yoğunsunuz. Geldiğinde böyle şöyle e, ara sıra videoyu durdurmak zorunda kaldım. Maşallah müşterileriniz yoğun yani.
Ya işte malı şöyle yani malımızı e, tabii dürüst çalışırsan, temiz yaparsan, damak tadını özellikle verirsen insanlara o vazgeçilmez olur.
Ee, evet. Evet. O zaman buradan şunu söyleyeyim. Tarsus'ta şöyle bir çayın yanında farklı bir lezzet, çörek yemek isteyenler Yarenli'ye girip saat birden sonra genellikle buradasınız değil mi?
Tabii tabii tabii. Allah'tan bir mal olmazsa inşallah buradayız.
Evet. Orhan Usta burada. Yani e, Yarenli'nin şu an tam ortasındayız. L C Y iki mağazasının önündeyiz. Bu arada Orhan Ustam'la gelip iş mumlu çörekten alabilirsiniz.
Tabii.
Orhan Ustam size kolay gelsin diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun size de.
İyi işler.